Çocuklar, Yusuf oyun alanında şimdi oyunlar oynayacak. O kadar güzel ki. Yusuf, o nasıl bir kaydırak öyle? Nereden giriyorsun? Gel bak şuradan kay, şimdi seni görelim şuradan. Bakın nereden kayacak Yusuf. Hop. <laughs> Çok güzelmiş. Yusuf, şuradaki boğayı gördün mü?
Evet.
Bakar mısınız şu boğaya? Yusuf boğanın üstüne çıkıyor ama çalıştırmayacaklar. Sadece yanında duracak böyle. Yusuf, yalnızca boğayı sevebilirsin anneciğim. Başka bir şey yapamazsın şu an.
Bu ay.
Biz binemiyoruz çünkü yaşımız tutmuyor.
Evet.
Kaç yaş biliyor musunuz? on iki yaş artı. Yusuf da yedi yaşında olduğu için binemiyor şimdi. Şuna binmek ister misin bak?
Bu ne?
Gel, girişi şurada, gel bakalım neymiş o. Nasıl bir şeymiş? Ha, bu da çok güzel bir şey. Bunun içinde zıplayabilirsin istediğin gibi. <laughs> Ay ne kadar güzelmiş. Baksana Yusuf, ne gördüm. Tırmanma kulesi gördüm. Harika bir şey bu.
Ama bu da on iki.
Şimdi Yusuf köpek balığının ağzından geçecek. Geçsene anneciğim. Köpek balığının ağzından <laughs> geçecek. Ya da bu başka bir şey. Ne olduğunu çözemedim ben bunu Yusuf. <laughs> Geçemedi. Ne acaba o? Ay yukarılara çıkıyor, tırmanıyor. Çok büyük bir şey bu. Şimdi Yusuf dev kaydıraktan kayacak. Kay bakalım. <laughs> Korktu. Yusuf, bu üç yaş artı, korkmana gerek yok. Bundan kayabilirsin. Yusuf kaydıraktan kaymak istemedi. Şimdi aşağıya <laughs> yürüyerek iniyor. Ayağın mı yanıyor? Aa, hemen gel anneciğim, burada bekliyorum seni. Kaydırak çok yüksek diye Yusuf kaymak istemedi. Neredesin oğlum? Gel.
Ayağım.
<laughs> Gel gel.
Biraz şurada gölgede bekle.
Heh, biraz gölgede bekle, ayağının yanması geçsin.
Oh.
O arada baksana şuradaki kuşlara. Ne kadar tatlı kuşlar var.
Anne bak top var.
Ne var?
Top atıyor.
Evet, top atıyor. Wow.
Baba ben burada zıplayabilirim.
Zıplayabilirsiniz burada. Oo, çok güzel.
Anne köpek balığına bak.
Ve şimdi trene binme zamanı. Tren bizi bekliyor. Yusuf şimdi biniyor. Hangisine binecek? Yusuf, sıcaktan yanmamış mı anneciğim onlar? <laughs> Yanmıştır bence. Hızlı hızlı git bakalım. Ne varmış önünde anneciğim? Aa, bebekler için ya bu daha çok. Sen bunun için biraz fazla büyüksün galiba, değil mi? Ama eğlenceliymiş. Şimdi çalışsın. Başladı çalışmaya. Düt düt gidiyor. Tren gidiyor. Tren bozulmuş galiba. Tamir edecekler. Bak tamir ediyor. Bozulmuş.
Aa.
Ama galiba tamir etti. Evet, artık çalışıyor bak. Oldu galiba. Yusuf anneciğim, sen önündekilerle oynuyor musun öyle? Tuşuna bastıkça maymunlar iniyor aşağıya.
Ya, ya ben de oynuyorum.
Ve bitti. Çok eğlenceli bir gün geçirdik. Yeni videolarda görüşürüz çocuklar.
Anne.
Hoşçakalın.
Bay bay.